Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda öfke nedir? İnsan niçin öfkelenir? Öfkenin hakikati nedir? Öfkeye yol açan sebepler nelerdir? Öfkeyi yenmenin çaresi nedir? Öfkeyi yenmenin fazileti? Öfke durumunda vücut nasıl tepki verir? Öfkenin insan sağlığına nasıl olumsuz etkileri var? Son olarak da Hazreti İsa'ya sorulan soru, öfkeyle ilgili bir anekdot, bir kıssayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Rabbimiz Celle Celaluhu Şura suresinin otuz yedinci ayetinde Bismillahirrahmanirrahim وَالَّذِينَ يَجْتَنِبُونَ كَبَائِرَ الْاِثْمِ وَالْفَوَاحِشَ وَاِذَا مَا غَضِبُوا هُمْ يَغْفِرُونَ. Sadakallahul azim. Onlar öyle kimselerdir ki büyük günahlardan ve hayasız çirkin işlerden kaçınırlar. Kızdıkları zaman öfkelerini yutar, karşıdakinin kusurlarını affederler buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Öfke, doyurulmamış isteklere, istenmeyen sonuçlara ve karşılanmayan beklentilere verilen duygusal tepkidir. Öfke anında insan doğru düşünemez, normal davranışlarda bulunamaz. Öfkeli olarak yapılan işler hep sonradan pişmanlık duyulan işlerdir. Bunun için öfkeyle kalkan zararlı oturur denilmiştir. Öfke, diğer duygular gibi son derece doğal, evrensel ve sağlıklı olarak ifade edildiğinde yapıcı ve kişiler arası iletişimi düzeltici olabilen bir duygudur. Öfke, ahlaki eksikliklerdendir. İnsanda var olan gazap kuvvetinin ifrat derecesi olan öfke bir afettir. Bir anlık öfkeyle cinayet işleyenlere sık sık rastlanır. Öfke ev ve iş yerlerinde huzursuzluklara ve rahatsızlıklara sebep olur. İnsan iradesini kullanarak öfkesini yenmeye, kendisini öfkelendirenleri bağışlamaya çalışmalıdır. Maalesef bugün toplum o kadar stres altında yaşamaktadır ki, insanlar stresli yaşamaktadırlar ki her an patlamaya, her an duygularının şiddetli bir şekilde dışa vurumu söz konusudur. Rabbimiz Celle Celaluhu Ali İmran suresinin yüz otuz dördüncü ayetinde mealen o takva sahipleri ki bollukta da darlıkta da Allah için harcarlar. Öfkelerini yutarlar ve insanları affederler. Allah da güzel davranışta bulunanları sever buyuruyor. Eğer biz Rabbimizin emirlerine, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamalarına kulak vermiş olsak, inanın problemlerimizin yüzde yetmişten fazlasının çözüldüğünü göreceğiz. Kendiliğinden çözülecek. Fakat O kadar basit mevzuları, o kadar basit işleri büyütüyoruz ki o büyüttüğümüz olaylar, büyüttüğümüz duygular bizi sel olup önüne katıyor ve içinden çıkılmaz bir hal alıyoruz. Gerek fertlerde, gerekse toplumda ciddi duygu patlamalarına, ciddi erozyonlara, ciddi sıkıntılara sebep olabiliyoruz. Birkaç ayeti mealini paylaşmak istiyorum. Araf suresinin yüz elli dördüncü ayetinde Rabbimiz mealen, Musa'nın öfkesi dinince levhaları aldı. Onlardaki yazıda Rablerinden korkanlar için hidayet ve rahmet haberi vardı. Tabii ki insanda öfke, inat, kin, merhamet, sevgi, şefkat, bu duygular bulunacak. Bu duyguların bulunması insanda iyilikler veya kötülükler bulunuyor. İnsan iyidir veya kötüdür diyemiyoruz. Bu duyguların idare edilmesi, bu duyguların müspete kanalize edilmesi, insan hayatını devam ettirebilme adına sırat-ı müstakimi yakalama, Allah'ın ve Resulullah'ın emrettiği, tarif ettiği o cadde-i kübrayı yakalayabilme adına bu duyguların ölçülü kullanılması gerekiyor. Öfkelenen bir insan öfkesini tutmasını bilecek. Hiç öfkeli olmasa bir insan, öfke sahibi olmasın, hiç öfkelenmesin. O zaman da vurdum duymazlık olur. Bu da doğru değil. Yeri ve zamanı geldiği zaman insan yerinde ve zamanında öfkelenmesini, öfkenin de bir sınırının olduğunu, insanları bağışlaması gerektiğini bilmesine büyük faydalar var. Tevbe suresinin on beşinci ayetinde mealen ve onların, yani müminlerin kalplerinden öfkeyi gidersin. Allah dilediğinin tövbesini kabul eder. Allah bilendir, hikmet sahibidir. Bu duygular, öfke duygusu, kin duygusu, nefret ve müsbet duygular diyelim, şefkat, merhamet vesaire gibi duygular bir imtihandır. Bizi zorlayacak, insanı zorlayacak duygular insanın önünde bir imtihandır. Bu imtihanı aşabilme adına öfkesini yutma, dengeli olma, kin tutacaksa kendini sorgulama bu noktada, öfkelendiği zaman kendini kontrol etme, kontrollü öfke, kontrollü kin, kontrollü nefret, kontrollü şefkat, kontrollü merhamet, bu duygular kontrollü olduğu zaman bizim ahireti kazanmamıza, hassas olmamıza vesile olur. Yine Hac suresinin yetmiş ikinci ayetinde mealen Rabbimiz şöyle buyuruyor.
Ayetlerimiz açık açık kendilerine okunduğunda kafirlerin suratlarında hoşnutsuzluk sezersin. Onlar kendilerine ayetlerimizi okuyanların neredeyse üzerlerine saldırırlar. De ki size bundan, bu öfke ve huzursuzluğunuzdan daha kötüsünü bildireyim mi? Cehennem, Allah onu kafirlere ceza olarak bildirdi. O ne kötü sondur. Rabbim böyle bir akıbetten bizleri muhafaza buyursun. Değerli dostlarım, öfke anında Allah'a sığınmak ve öfkenin geçmesini istemek gerekir. Öfkeli birisini gören sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlardır. Müslim'de geçiyor. Ben bir kelime biliyorum ki eğer şu adam o kelimeyi söylese muhakkak öfkesi geçer. O kelime Eûzü billahi mineşşeytanirracim sözüdür. Demek ki insanı öfkelendiren, insanı kötü duygulara sevk eden insanın hem nefsi hem de şeytandır. Şeytan insanın apaçık bir düşmanıdır. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadislerinde bir kimse öfkesinin gereğini yapmaya kadir olduğu halde öfkesini yenerse Allahu Teala kıyamet gününde halkın gözü önünde onu çağırır, huriler içinden istediğini seçmekte muhayyer kılar. Yani serbest bırakır. Rabbim böylece mükafatlandırır. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hakk'a sığınmayı öfkenin ilacı olarak tavsiye etmiştir. İnsanın kendi kendine telkinle ulaşacağı irade sağlamlığının onu öfkelenmekten kurtaracağına işaret etmiştir. Yine Allah Resulü öfkeyi güç ve kuvvetin değil, zayıflığın ve aczin alameti olarak görmüştür. Öfke, nefse hakim olamamanın işaretidir. Nefislerine hakim olamayanların sonu ise hüsrandır. Müslüman işlerini öfkeyle değil, teenni, sabır ve yumuşaklıkla halletmelidir. Değerli dinleyicilerim, eğer bu öfke hissi olduğu gibi kalsa, insanı kokuşturur ve düşünceleri kanlı, duyguları kanlı, gözü kanlı ve eli kanlı bir cani, bir firavun haline getirebilir. Fakat aynı öfkeyle insan, ırz, namus ve vatan uğruna kavgaya girip öldürürse gazi, ölürse de şehit olur. İşte böyle bir öfke, yani yumuşak olma kadar Allah nezdinde makbuldür. Şimdi eğer insanın toprağa ait yanları dahi iyi işletilince onu bu dereceye yükseltiyorsa siz vicdan mekanizmasının iyi işletildiğinde neler olacağını bir düşünün. Değerli dostlarım, öfkenin kendisinden öfkelenilenle beraber kalpteki eser ve etkisine gelince o eser ve etki kin tutmak, haset etmek, kötülük düşünmek, öfkelendiği kişinin kötü taraflarını yaymak, onun sevilmesine üzülmek, onun sırrını ifşa etmeye azmetmek, onun örtüsünü, maskesini yırtmak, kendisiyle alay etmek ve bunlardan başka daha nice çirkinlikler yapmaktır.
İşte bu saydıklarımız ifrat derecesindeki öfkenin ürünleridir. Öfkenin tamamen kaybedilmesi nefsi terbiye etmekten aciz olmaya yol açar. Zira nefsi terbiye etmek ancak öfkeyi şehvete musallat kılmak suretiyle mümkün olur ki nefsi hasis şehvetlere meylettiği zaman nefsine öfkelensin. Bu bakımdan öfkeyi tamamen kaybetmek kötüdür. Ancak övülen öfke o öfkedir ki aklın ve dinin işaretini bekler. Gayretin gerektiği yerde kabarır. Hilmin güzel olduğu yerde söner. Öfkeyi normal sınırda tutmak ve korumak Allahu Teala'nın kullarını mükellef kıldığı istikametin ta kendisidir. Bu bakımdan hayrın tamamını yapmaktan aciz olan kimse için şerrin tamamını yapmak uygun değildir. Şerrin bir kısmı diğer bir kısmından daha ehvendir. Hayrın bir kısmı da diğer bir kısmından daha yücedir. O halde öfkeye yol açan sebepler nelerdir? Öfkeyi kabartan sebepler büyüklük taslamak, amele güvenmek, mizah yapmak, müstehcen konuşmak, başkasıyla alay etmek, başkasını ayıplamak, mücadele etmek, düşmanlık gütmek, hainlik, fazla mal ve mertebeye şiddetle harislik göstererek düşkün olmaktır. Bunların tümü düşük ve dinen kötü sıfatlardır. Bu sebeple insanoğlunda kaldıkça öfkeden kurtulması mümkün değildir. Bu bakımdan her şeyde önce bu sebepleri zıtlar ile bertaraf etmelidir. O halde tevazu göstermek suretiyle gururu öldürmelisin. Nefsini tanımak suretiyle ucubu öldürmelisin. Yani amele güvenmeyi öldürmelisin. Hazreti Yahya aleyhisselam Hazreti İsa'ya şöyle dedi. Hangi şey daha şiddetlidir? Allah'ın öfkesi ve gazabı dedi. İnsanı Allah'ın öfkesine yaklaştıran nedir? Senin öfkelenmendir dedi. Öfkeyi açığa çıkaran ve bitiren nedir? Kibir, böbürlenmek, kendini büyük görmek ve körü körüne taassuptur buyurmuştur. Kıymetli dinleyicilerim, öfkeyi yenmenin çaresi nedir? Nasıl öfkeyi yeneriz? Öfke kabardığı zaman teenniyle hareket etmek, dengeli hareket etmek, düşünerek hareket etmek farz olur ki öfkenin sahibi kötü bir şekilde onu icra etmeye mecbur olmasın. Öfke kabardığı anda ancak ilim ve amel macunu ile tedavi edilir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, eşi Hazreti Ayşe validemiz öfkelendiği zaman ağzını eliyle kapatır ve şöyle derdi. Ey Ayşecik, de ki, ey Allah'ım, ey Muhammed'in Rabbi, benim günahımı affet, kalbimin öfkesini gider, fitnelerini saptırmasından beni koru diye dua ederdi. Bu bakımdan öfkelenen bir insanın da bu duayı okuması müstahaptır. Eğer öfke bu duayı okumakla da gitmezse, ayaktaysan otur, oturuyorsan uzan. Kendisinden yaratılmış olduğun toprağa yaklaş ki nefsinin zilletini bilmiş olasın. Oturmak ve uzanmakla sükunete kavuşmaya çalış.
Çünkü öfkenin sebebi hararettir. Harareti oluşturan harekettir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlardır. Tirmizi'de geçen bir hadiste. Muhakkak öfke kalpte parlayan bir ateş közüdür. Siz öfkelenen kişinin avurtlarının şiştiğini, gözlerinin kızardığını görmez misiniz? Bu sebeple bazılarınız böyle bir şeyi hissettiği zaman eğer ayakta ise derhal otursun, eğer oturuyor ise derhal uzansın buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Eğer e, bununla da öfke geçmezse o zaman soğuk su ile abdest alsın veya gusletsin. Çünkü ateşi ancak su söndürür buyuruyor. Başka bir hadislerinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biriniz kızdığı zaman su ile abdest alsın çünkü kızgınlık ateştendir. Ebu Davud'da geçiyor bu hadisi şerif. Başka bir rivayette değerli dinleyicilerim, muhakkak ki öfke şeytandandır. Muhakkak şeytan da ateşten yaratılmıştır. Ateş ancak su ile söndürülür. O halde biriniz öfkelendiği zaman abdest alsın demiştir. Tabi öfkeyle kalkan zararlı oturur. Atalarımızın meşhur sözü girişte de ifade ettik. İnsan bir şeye kızar, kızdığı zata, kızdığı insana ceza vermek ister. Allah korusun elinde öldürücü, yaralayıcı herhangi bir aletin bulunması, bir silahın, bıçağın vesairenin, sopanın bulunması, o anda öfkelendiğinde kişi akli melekelerini kaybeder. Cinnet hali yaşamış olur ve o anda eğer kendini kontrol etmezse Allah korusun cinayetlerin işlenmesine, yaralamalara, darplara, kalp kırıklığına sebebiyet verebilir. Kişi kendisini kontrol etmesini bilmelidir. Yani şu mazerete sığınmayalım. İşte ben ne yapalım? Benim fıtratım böyle. İnsan kendisini kontrol altına almazsa, öfkesini, kinini, nefretini, kötü duygularını eğer frenlemezse, frenlemeyi bilmezse etrafındaki insanların bir bir ayrıldığını, aile hayatının tehlikeye girdiğini, çocuklarıyla irtibatının koptuğunu görürüz, üzülürüz. Öfke anında kendimizi rahatlatma adına sarf etmiş olduğumuz sözler, fiiller bizi bağlar ve bu ciddi sıkıntıların olmasına, önü alınamaz sıkıntıların meydana gelmesine sebebiyet verir. Yine Efendimizin öfkelendiğin zaman sus sözü bize rehber olmalıdır. İnsan susmasını bilmeli, dilini tutmasını bilmeli. Sahabenin alimlerinden, en çok hadis rivayet edenlerinden Ebu Hureyre radıyallahu anh, Hazreti Peygamber öfkelendiği zaman ayakta ise otururdu. Oturduğu halde öfkelendiği zaman uzanırdı ve öfkesi geçerdi buyuruyor. Ebu Said el-Hudri yine sahabenin alimlerinden sevgili Peygamberimizin şöyle buyurduğunu rivayet ediyor Tirmizi'de geçen bir hadiste. İyi bilin ki öfke Ademoğlunun kalbinde bir parça ateştir. Siz onun gözlerinin kızardığına, boyun damarlarının gerildiğine bakmaz mısınız? Bu bakımdan kim böyle bir şey hissederse yanağını yere yapıştırsın, buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sevgili Peygamberimizin hadisleri, Kur'an ayetleri incelendiği zaman her bir sözünde Efendimizin, her bir davranışında, her bir tavsiyesinde, Kur'an'ın her bir tavsiyesinde insan psikolojisinin düzelmesine, insanın sırat-ı müstakimde yaşamasına, insanın insan olma vasıflarını elde etmesine vesile olduğunu görüyoruz. Problemlerimiz olduğu zaman Kur'an'a ve sünnete müracaat ettiğimizde Allah'ın izniyle problemlerimizin çözüldüğünü, huzuru ve muhabbeti, saygıyı ve sevgiyi yakaladığımızı göreceğiz. Bugün problemlerimizin çoğu basit gibi gözüken, ufak gibi gözüken meseleleri ihmal ettiğimizden kaynaklanmaktadır. Öfke yenmenin fazileti. Muhammed bin Ka'b şöyle demiştir. Üç haslet kimde varsa o kimse Allah'a olan imanını kemal derecesine vardırmıştır. Birincisi, razı olduğunda bu durumu kendisini batıla sokmaz. İkincisi, öfkelendiğinde öfkesi kendisini haktan çıkarmaz. Üçüncüsü, kuvvet ve kudret yettiğinde hakkı olmayan bir şeye el uzatmaz. Bir kişi Selman-ı Farisi'nin yanına gelerek şöyle dedi. Ey Allah'ın kulu, bana nasihatte bulun. Buna karşılık Selman radıyallahu anh şöyle dedi. Öfkelenme. Öfkelenmemek benim elimde değil. O halde öfkelendiğin zaman diline ve eline hakim ol buyuruyor. Öfke durumunda vücut nasıl bir tepki verir acaba? Vücudumuz bize öfkeli olduğumuz konusunda bilgi verir. Öfke çok hafif bir tepkiden hiddete kadar farklı yorgunlukta yaşanan bir duygudur. Diğer duygular gibi fizyolojik ve biyolojik değişimlerle birlikte hissedilir. Birincisi kan basıncı artar. İkincisi adrenalin salgısı artar. Üçüncüsü nefes alıp verme hızlı olur. Dördüncüsü uyuyan duyguları harekete geçirir. Beşincisi stres ve gerginlik olur. Altıncısı kalp atışları hızlı artar. O halde öfkenin sağlığa olumsuz etkileri nelerdir? Birincisi baş ağrıları artar. İkincisi mide rahatsızlıkları artar. Üçüncüsü solunum problemleri olur. Dördüncüsü cilt problemleri çıkmaya başlar. Beşincisi böbrek fonksiyonlarında problemler olur. Altıncısı sinir sistemi rahatsızlıkları başlar. Yedincisi dolaşım problemleri ortaya çıkar. Sekizincisi var olan fiziksel rahatsızlıklar artar. Dokuzuncusu duygusal rahatsızlıklar hasıl olur. Rabbimiz Enbiya suresinin seksen yedinci ayetinde mealen Zünnun'u da yani Yunus'u da zikret. O öfkeli bir halde geçip gitmişti. Bizim kendisini asla sıkıştırmayacağımızı zannetmişti. Nihayet karanlıklar içinde senden başka hiçbir ilah yoktur. Seni tenzih ederim. Gerçekten ben zalimlerden oldum diye niyaz etti. Peygamber de olsa bir insan mutlaka sabırla hareket etmek gerektiğini, peygamber bile eğer sabırla hareket etmezse mutlaka bunun bedeli olacağını Rabbimiz bu ayetiyle ifade ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslim'e geçen bir hadiste şöyle buyurmuşlardır. Kuvvetli ve kahraman pehlivan herkesi yenen kimse değildir. Kuvvetli ve kahraman pehlivan ancak öfke zamanında nefsine malik olan ve öfkesini yenen kimsedir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hazreti İsa'ya sorulan bir soruyla ve bir duayla bitirmiş olalım programımızı. Akıllı, gönlü açık bir zat Hazreti İsa'dan alemde her şeyden daha sarp, daha güç olan nedir diye sordu. Hazreti İsa Aleyhisselam tebessümle cevap verdi. Ey uyanık ve akıllı er! Dünyada en sarp ve en güç şey Allah'ın gazabıdır. Çünkü o gazaptan cehennem bile su gibi erir titrer buyurdu. Bunun üzerine adam şöyle sordu. O zaman Allah'ın bu şiddetli gazabından nasıl korunup kurtulmalı dedi. Hazreti İsa Aleyhisselam, kızdığın zaman kızgınlığına, hırsına yenilmemekle bundan korunabilirsin. Kötü kişiler bu hırsın ve kızgınlığın madeni gibidir. Kötü kişinin kızgınlığı en vahşi hayvanın kızgınlığından daha beterdir. Allah'ın Celle Celaluhu gazabından korunmak için kızgınlıktan sakın dedi. Şu duayla Haşr suresinin onuncu ayeti mealiyle bitirmiş olalım. Ey Rabbimiz! Bizi ve bizden önce iman etmiş olan kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde iman edenlere karşı hiçbir kin tutturma. Ey Rabbimiz! Şüphesiz sen çok esirgeyicisin, çok merhametlisin. Amin. Mutlaka Rabbimiz esirgeyici, merhametli, rahmeti engin, şefkati engin, merhamet sahibi Rabbimiz onun engin merhametine, şefkatine sığınıyor. Duygularımızı kontrol altında tutabilmeyi, öfkeye, kine, nefrete, kötü hasletlere, şeytanın tasvip ettiği, şeytani vasıfların bizde yerleşmesini Rabbim muhafaza buyursun. Bizleri sırat-ı müstakimden ayırmasın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.